Programımızın Para Sohbetleri bölümündeyiz. Bu bölümde kişisel para sohbetleri yapıyoruz. Bugünkü konuğumuz ünlü halk müziği sanatçısı Kubat. Evet, Kubat'la böyle samimiyetle, cesaretle, utanmadan, suçlamadan, önce insan diyerek bütün para konularını konuştuk. Çok zevk aldım ben bundan. Kubat'ı tanımış olmaktan da çok güzel anıları var. Gelin beraber dinleyelim neler anlattı bize Kubat. Bugünkü Para Sohbetleri bölümümüzde konuğumuz gene çok ünlü bir isim. Hepimizin halk müziğinde sevdiği ünlü on beş senedir hakikaten e, gönüllere taht e, kurmuş olan Kubat var aramızda. Merhaba Kubat Bey.
Merhaba.
<laughs> Ne güzel bir merhaba değil mi?
Para konuşulunca biraz sanırım yani tonu da entonasyon da yüksek olmalı.
Evet, çok alışık değiliz değil mi para konuşmaya?
Yok, ekranlarda şey biraz hatta abes kaçar yani. E, Türkiye'de biraz bu şeyleri aşmak da gerekiyor esasında.
Kubat Bey, e, siz Belçika'da büyüdünüz değil mi?
Evet.
Şimdi Belçika doğumlusunuz, orada doğdunuz, orada büyüdünüz.
Belçika doğumluyum.
Sonra e, belli bir zamandır da yarı Türkiye'de, yarı Belçika'da yaşıyorsunuz, doğru mu?
Evet. Doğru.
Peki böyle bir de beş yaşında mı, sekiz yaşında mı öyle bir yaşta başladınız müzik hayatına?
beş yaşında babamın doğum günümde getirdiği küçük bir saz, adı curadır. Ona cura deriz.
Evet.
O curayla müzik yolculuğuma başladım çünkü bir hafta içerisinde kendi kendime çaldım onu. Yani çalmaya başladım, evet.
Öyle mi? Peki ben saz istiyorum baba mı dediniz yoksa o kendi mi aldı?
Değil, çünkü babam rahmetli çok güzel saz çalan, çalan, sesi olan, besteleri olan bir insandı.
Evet, ailenizde ozanlar da bulunuyor anladığım kadarıyla, evet.
Var, var, var. Dolayısıyla genetik bu insan.
Para konuşulur muydu sizin evde küçükken?
Ee, yani
Bütçe yapılır mıydı mesela? Hadi böyle çocuklar toplanalım, aile bütçemizi yapalım.
hiç hatırlamam. Hiç hatırlamam.
Evet.
Genelde baba kontrol ederdi. Çünkü kahvemiz vardı. İşte oradan gelirler sağlanıyordu.
Evet.
Ama şunu biliyorum ki gerçekten evde e, pek eksiğimiz olmadı.
Peki ilk böyle kazandığınız, hatırlayıp kazandığınız parayla ne yaptınız?
İlk paranın yüz frangını hiç unutmuyorum.
Evet.
E, frank da o zaman Belçika frangı. Euro yokken.
Evet.
E, onu e, hatta şey bir A dörde yapıştırdım. Çerçevelettim, duruyordur bir yerde yani.
Öyle mi?
Çok anlamlıydı.
İlk kazandığınız parayı A dört kağıdına yapıştırdınız, çerçevede duruyor bir yerde.
Duruyor.
<laughs>
Önemlidir yani, işte tescilli artık orkestranız var ve sürekli talep görüyor.
Kaç yaşındaydınız o zaman?
on yaşında.
Hiç borç verdiniz mi?
Tabii ki verdim ama ben şöyle mesela benden on lira istedim ve borç istedim ve sürekli borç isteyen tabii ki bin tane bahanesi oluyor yani, ya da sebepleri diyelim.
Geri aldınız mı? Hı. Evet, evet.
Bir de istenirken tabii zamanını da veriyor. Diyor ki bir ay sonra amcam diyor falan oradan para geliyor. Ya ben ne yapayım onu?
Ben onu kayıp para olarak görürüm.
Kayıp para. Yani borç verince ona da borç demeyelim, verelim unutalım.
Evet yani evet ama on değil, ben ne verebiliyorum arkadaşıma?
Evet.
İki verebiliyorum. Ben borç vermeyeyim, iki vereyim.
Samimiyetle bir. Şimdi ben, şimdi ben bir isteyeyim o zaman. Merhaba Kubat, biraz benim para ihtiyacım var. Bir ay sonra bir yerden gelecek, vereceğim on lira. Alabilir miyim?
Sana canım feda. <laughs>
<laughs> Evet.
Yani on lira değil ama bir bakayım, bir hesabımı yapayım. Ben bir şeyler vereceğim sana.
Ama Kubat ben biliyorum sen sekiz, sekiz, sekiz tane, sen sekiz tane albüm yaptın, çalışıyorsun, meşhursun, Türkiye'nin meşhur insanısın.
Benim gibi on kişi daha bulacaksın o zaman mesela. Hiç göründüğü gibi değil.
Yani sen de olmayacak da kim de olacak?
İşte bizim, bizim işte maalesef hakikaten öyle görünüyor. Yani ün şöhret olduğu zaman e çok, çok ve göze batıyorsun.
Oluyor mu bunlar?
Bu çok büyük dezavantaj.
Peki hiç kefil oldunuz mu?
E, kefil, yani resmi kefil.
Yani mesela ben borç alıyorum, diyorum ki Kubat bana kefil olur musun ki banka bana parayı versin?
Ya öyle bir şeyle gelirsen o zaman şey demem gerekir. Ya on lira mı? Al sana on lira, kefil olmayayım.
Anladım. Peki böyle para konusunda yani hayatta ben buna para vermem mesela dediğin bir şey var mı? Mesela hayatta e, buna para vermem ya da e, bu paha biçilmez şeydir benim için.
İşte insan onuru en önemlisi.
Hı hı. İnsan onuru.
Ya alamazsın parayla. Yani bir onurlu bir şey çıkar karşına. Hı hı. Dersin ki ben işte dağları dünyaya yarattım, o olur bu. Olmaz. Takılırsınız bir tane bir olayda mesela aşamazsınız. Bu çok önemli.
Evet.
Dolayısıyla insan onurunu zedelememek lazım. Çok saygı duymak gerek.
Önce insan, sonra para diyoruz zaten. Buna siz de
Kesinlikle. Yani bu çok önemli. E bir de e, lütfen paraları işte uyuşturucuya, kötü şeylere vermeyelim yani. Ama insan hobisine e, ya mesela ben atıyorum piyano çalmaya çalışıyorum.
ne hobiniz var mesela?
Biraz güzel bir piyano almaya çalıştım. Çünkü onunla ilgili bir hikayem vardı. Yarıda kaldı. Geri çocukluğuma dönersek.
Evet.
Babam da rahmetli bir gün hazırlanmış, giyinmiş, çok grand tuvalet bir adamdı. Ee, dedi ki oğlum gel bir yere gidelim. Gittik. Kocaman bir mağaza. Bana piyano alacak. Elinde de bir çanta. Ne varsa içinde. Dedim ki para var herhalde içinde. <laughs> Neyse. Beğendim, bu piyano çok güzelmiş dedim. Artık piyano çalacağım. Öyle hevesleniyorum falan. Babam herhalde piyanoları o kadar pahalı olduğunu tahmin etmiyordu. Neyse oradan çıktık. Arabada bana dedi ki oğlum dedi bence dedi sen gitar çal. Şeye daha yakın. Yani bağlama hem daha ilerlersin falan. Beni kandırdı. E dedim piyano. Önce dedi gitarla bir başla. Sonra bakarız. Bu içine dert olmuştur mesela.
Kubat, ne, ne çok önemli bir konu bu.
Yani
Yani peki orada oradayken yani onu sen biliyor muydun tam paranız yetmediği için alamadığını böyle
çok önemli. Çok iyi algılıyorum. Ben her zaman ya dokuz, dokuz, on yaşındaydım.
kaç yaşındaydınız o zaman? Yani dokuz on yaşında baban para alamadığı zaman piyanoyu, şimdi dokuz on yaşındaki bir çocuk her şeyi anlıyor.
on yaşında. Alamıyorum demiyor.
Burada hani alamıyoruz, şimdi buna gücümüz yetmiyor, önce gitarla başlayalım deseydi daha mı e, hoşuna giderdi o açıklık, samimiyet sanki rahmetliden?
Kesinlikle.
Evet. Yani ailelere burada o mesajı da veriyoruz o zaman.
Yani o
Yani böyle korkutmadan.
kesin çok net. Ama o, o adamda, o rahmetli de o program yoktu. Yani dedesinden aldığı şey, yani çocuğumu incitmeyeyim, anlatabiliyor muyum?
Tabii. Tabii. O da onu görmüştü. Tabii.
Çok net değildi. Ama yine oraya kadar gitmek benim için çok büyük bir onurdu.
Doğrusunu yaptı o zaman. İnsanlar diyor ki ya Kubat da hiç böyle bir dağıtır mı? Hani böyle bir hani bir şey yapmak ister mi? Ne bileyim bir şeye çok para harcamak ister mi? Nedir lüksü? Hani şuna da gideyim, ne bileyim bir gün işte arkadaşımı alayım Paris'e gidelim, öğle yemeği yiyip gelelim falan böyle, hani belki Paris Belçika biraz yakın oldu ama nedir böyle Kubat'ın e, mesela mesela evet.
En son ne yaptım o zaman? Bir şey yani dağıtmayla ilgili. Ee, iki yıl önce, yılbaşından e, bir hafta önce e, Kamer Hanım var. Kamer Batıoğlu çok değerli bir ressam. Onun sergisine gittim. Beni aradılar. Serginin adı Genel Evren Kadınları idi. on beş tane tablo. Kamer Hanım e, aslında kimya mühendisi ve kendine has bir teknik geliştirmiş. dört beş yıl çalışmış bunun üzerinde, herkesten saklamış. İnanılmaz güzel resimler. Biraz şişman kadınları yapmış. Buradaki amaç kadınları seks figüründen çıkarıp dik ilgiyi, dikkati sanata çekmek.
Hı hı.
Her neyse, amaç da güzel.
Amaç da güzelmiş.
Bir tur attım, bir daha attım. Aşık oldum tablolara. Böyle bir şey yok ya. Onu mu bir tane de almam gerekiyor. Ya dedim koleksiyon almak nasıl bir şeydir acaba falan. <laughs> Ee, tabii olur, ne demek falan. Dedim ki hepsini alsam yarı fiyat olur mu? Ee, olur tabii, ne demek falan, şaka mı yaptın? Dedim yok ama param yok. E ne olacak? E dedim e, bir arabam vardı. Anahtarı bıraktım. Ama dedim yarın bütün resimleri istiyorum evde. Sergiyi kapattım. Tamam mı? Ondan sonra hakikaten arabayı, anahtarını bıraktım. Ee, o resimler şimdi bende duruyor. Ee, sergideki bütün resimler, on dört resim bende şimdi.
Yardım etmek isteyip de parasız olduğunuz için o dönemde yardım edemediğiniz kimse oldu mu? Bir sevdiğiniz, yakınınız.
Ee, İlla ki olmuştur. Çünkü her insanın ya yok öyle bir şey pek olmadı.
Hani böyle içinizde kalan, canınızı yakan bir şey oldu mu? Öyle bir öyle bir şeyiniz olmadı. Verdiğiniz en değerli hediye neydi?
Hmm, çok ani oldu ya.
<laughs> Unuttunuz mu?
Ben kalbimi verdim şimdi. <laughs>
Kalbimi çok güzel. <laughs> Kız arkadaşınızla restorana gittiniz.
Evet.
Kim ödüyor?
Aa, sadece kız arkadaşım değil, hiçbir bayana ödetmemek gerek. <laughs>
<laughs> E peki ne oluyor? Şimdi ben de çok...
Bu, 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 bu klasik, tradisyonel bir hikaye lütfen.
Ama Kubat Bey, ben şimdi çok soru alıyorum.
Yani evet.
Diyorlar ki Özlem Hanım biz e, erkek olarak, genç bekar erkekler olarak mağduruz. Hep biz ödüyoruz. E, biz karşılıklı, e, kız arkadaşım da çalışıyor. Ben de çalışıyorum. Altı ay oldu çıkalı hala ödüyorum. Ne yapayım diyor mesela.
Ama şimdi karşılıklı çalışıyorsa, ama bir arkadaşın olabilir. İlla e, eşin ya da kız arkadaşın sevdiğin kişi olarak değil.
Evet.
Herhangi bir bayan varsa, hani nasıl ladies first durumu vardır ya, bu ürün yaparsın falan.
Yani kadın hesabı her zaman, her zaman ödenmeli size göre.
Maalesef, maalesef evet. Erkek olarak da hesabı almak durumunda. Erkek olmak çok zor bu dünyada, bu sistemde.
Evet.
Ona hemfikirim.
Şık. Ne?
Yani kolay bir şey değil.
Şikayetçi misiniz siz devamlı hesap ödemekten?
Hayır, zevkle ama ödeyemeyeceksem de hakikaten o gün evde kalayım.
Kaç tane kredi kartınız var?
Hmm, sanırım e, iki.
Bayağı bir düşündünüz.
Yok yani ama aynı bankadan mı ya da değişik kurumlar olabilir.
Fark etmez, kaç tane kredi kartınız var?
Yanımda hep iki taşırım, onu söyleyeyim.
Yanında biri bozulursa diye, değil mi?
Gibi.
Peki.
E, mümkünse de e, önceden çok şeydim. E, artık e, biraz yaş ilerledikçe kredi kartı gerçekten üzerinde daha hani az nakit bulundurmak falan çok faydalı yani.
Evet, ödeme aracı olarak faydalı ama, ama kredi kartına borç koymuyorsunuz.
Aynen, aynen. Hayır.
Ee, sanatçısınız ve düzenli bir gelir olmuyor sanatçılık mesleğinde.
Maalesef.
Şimdi ileriye dönük olarak kendinizi nasıl güvence altına alıyorsunuz?
Daha yeni başlıyoruz.
Yeni başlıyorsunuz. Bu yaşlarda zaten böyle otuz beş kırk yaşlarında başlanıyor deniyor yatırıma.
Yeni başlıyoruz. Şimdi biz mekan açsak, herhangi bir yer açsak sanırım batırırız. Yani sanatçılar özellikle çok duyarlı oluyorlar. Hani hayırlar çok az sanatçılarda. Hani çok da prensipli olduğunuz zaman e, sanata bu çok olumlu yansıdığını düşünmüyorum.
Evet.
Yani çok enteresan.
Bir ince bir denge var orada. Birikim yapıyor musunuz?
on dokuz yaşında ben mortgage çekmiş bir insanım mesela, yirmi yıllık. E, evet.
İlk evinizi on dokuz yaşında mı aldınız? İlk evinizi.
Daha borcu bitmedi.
İlk evinizin borcu bitmedi.
Evet, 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 evet.
on dokuz yaşında, şu anda otuz sekiz yaşındasınız. Yani on dokuz senedir
Bir buçuk sene kaldı, iki sene kaldı.
on dokuz senedir ev kredisi ödüyorsunuz düzenli olarak.
Ödeyen biriyim. Evet ve Belçika'daki evimle alakalı.
Zenginliği nasıl tarif edersiniz?
Ben size o zaman şöyle cevap vermek isterim. Mesela dünyanın en zengin adamı kimdir?
En zengin adam.
En zengin adamı kimdir?
Dur bir düşüneyim, kimdi? <laughs> Bill Gates miydi?
Yok canım.
Değil mi?
Onu sollayanlar var.
<laughs> Sollayan mı var? Kimmiş?
Kim biliyor musunuz?
Kim?
İhtiyacı en az olan.
İhtiyaç, <laughs> çok iyi. İhtiyacı en az olan, ihtiyacı, isteği en az olan, şahane.
Ne güzel. En zengin adam ihtiyacı. Evet. Müthiş bir şey.
Bir şarkınız var, çok seviyorum. Evlendir Beni diye.
Anneme söylüyorum orada.
Evet, anneni şöyle bir mırıldanır mısın? Çünkü evlilikle ilgili bir şey soracağım.
Ana ben garip kalmışım burada, gel evlendir beni. Radada dididi bul nasibimi ereyim murada, gel evlendir beni.
Evlendir beni.
Diye bir e, evet, beste yaptım sonra.
Ee, çok beğeniyorum. Çok beğeniyorum bu, bu bestenizi.
Çok teşekkür ederim.
Çok çok zevkle dinliyorum.
Sağ olun.
Şimdi
Düğünlerde rahatlıkla kullanılabilecek bir eser oldu.
evet, çok güzel. Peki düğün deyince sizce düğüne kaç para harcanmalı?
Oo. Yani şimdi bir şey, bir şey, bir şey diyeceğim ama komik olacak.
Nasıl bir düğün hayal ediyorsunuz? Daha bekar.
Sevginize göre harcamalısınız falan. <laughs> Ya duruma göre. Bence e, Eğer çok durumunuz varsa istediğiniz gibi fantastik bir şey yapabilirsiniz. Yani ama
Durumunuz yoksa bunun için borç alınır mı düğün için?
bence almamalı.
Ne mesaj verelim kızlarımıza, erkeklerimize, müstakbel böyle nişanlılara?
Şu mesajı verelim. Ee, erkeğinizi ezerseniz o işten hayır gelmez.
Evet. Erkeği ezmeyin diyoruz kızlara.
Net. Yani erkeğin tek şeyi, zaaf noktası budur.
<laughs>
Ezilmemeli.
Evet.
Yani hep evinin kahramanı her konuda.
Yani para konusunda her konuda, hani bizim konumuz para ya, o anlamda diyorum.
Kahraman hissetmeli. İnanın, inanın kahraman hissettirin, her elinden her şeyi alın.
Peki erkeklere ne mesaj var kadınlarla ilgili?
Çok mütevazı olmalı.
Nişanlılıkta özellikle.
Siz de cimrilik yapmayın. Hakikaten limitinizi zorlayın. Ne gerekiyorsa onu yapın. <laughs>
Kubat Bey çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim gerçekten.
Ee, çok memnun oldum. Hakikaten verdiğiniz mesajlar şahane.
Sağ olun.
Evet, genç, genç kızlar, genç erkekler unutmayın.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Samimiyet, samimiyet, samimiyet. Evet, programımızın sonuna geldik. Bugün programımızda size kredi kartlarındaki yeni düzenlemelerden bahsettik. Harcayabilir miyim bölümünde ev aldık, araba aldık ya da almadık. Bu haberiniz var mı bölümümüzde Alo yüz kırk dört hattını size tanıttık ve Para Sohbetleri bölümümüzde ise Kubat'la neşeli, eğlenceli dakikalar geçirdik. Evet, bugün programımız burada sona eriyor. Bir sonraki programımıza kadar üç kuralımızı unutmuyoruz. Samimiyet, utanmak yok, suçlamak yok. Önce insan, sonra para diyoruz. Sağlık, sevgi ve parayla kalın.